Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Görüyorsunuz karşınızda Brawl Stars. Son attığım video on gün önce, ay iki hafta önce. Hemen beşe beşlik bir futbol. Neyse beşe beşlik savaş topu da iyidir, o da kazandırıyor sonuçta. Arkadaşlar bayağıdır video atamıyorum. Atmıyorum yani. Shorts videosuna eklendim bu aralar. Arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olun, bildirimleri açıp e, yüz yirmi aboneye çok az kaldı. Bir abone kaldı. yüz on dokuz aboneyiz. yüz yirmi abone gelmeyi bekliyorum. Gelirsek çok mutlu olacağım. Çünkü bayağıdır bekliyorum. Spike, Spike, Spike. Öldün, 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 hayır, hayır. Oğlum lan şunu. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Pene. Gelin lan, tık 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 tık. Arkadaşlar bayağı abi öldürüyorum, adamlar beni öldürdü. Yok, öldür hadi, öldür öldür. Bir gol atmayı bekliyorum. Ah! Ya Tico gol attı ya. Tico gol attı ya. Tico gol attı. Pat. Ya hayır, orada Poco varmış. Hayır, gol yemeyelim. Gol tut şunu ya. Doğdun mu? Doğsam mı artık? Doğsam mı artık? Ah! Ya Tico yine gol attı. Tico ya. Tico ya. Tico'yu öldürdüm, adamlar beni. Eğlenceli değildi. Dört kişi öldürmüşüm amına koyayım ya. Neyse tekrar oyna. Eksi iki yedim. İlk maç kazanırız diye düşünmüştüm de arkadaşlarım oynayamadığı için, tutmadıkları için adamı öldürdüm. Ama adamlar bir boka yaramadıkları için. Ya siz gidin zaten oynamayı bilmiyorsunuz. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben e, bu aralar video atmıyorum. Şu yüzden atamıyorum. Hem e, sorunlar oluşuyor. Öl. Byron öl. Brian, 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 Brian. Aa. Ya gerizekalı benim. Tut şunu. Oo, Salaklar. Adamların yarısını öldürdüm. Biraz öldürdüm yani, öldürebildim. Of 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 of. Bayağı adam öldürdüm. Bayağı adam öldürdüm. Öldürün şunları. Ya gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Yemeyelim ki hızlıca bitsin. Oh. Oo, Matt gol attı. Matt, Matt, Matt B G. Matt B G. Ay abi, bu ne haber abi? Efsanevi! Arkadaşlar! Allah'ım inşallah karakter çıkar, amin. Efsanevi çıktı. Abi. Hangi görevler geldi ona bakacağım arkadaşlar. Çevirisi. Brian. Brian, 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 Brian oynuyorum. Brian'ı seviyorum. Sen de.
So tired.
Arkadaşlar kabus sende var, bende. Bir de deniz anası sende var.
Sand Shroud! I guess I have to do stuff. Nap time.
Sende nasıl karnesi bu?
Nap time. I guess I have to do stuff.
Ama bende kabus sende de var. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim karakter Spike. Ama Spike'la çok oynamayı sevmiyorum. Spike en sevdiğim karakter Spike şu anlık. Ama e, Kenji'yi açarsam Kenji şu anda benim. E, Kenji'yi açarsam Kenji olacak. Çünkü Kenji'yi bayağı seviyorum. Şimdi buradan Barley seçeceğim. Bu bayağı güzel. otuz sekiz elmas. Şu Supercell I D diye bir şey. Bende Barley'nin böyle bir kostümü var arkadaşlar. Neyse kanalıma abone olup bildirimleri açıp like tuşuna pam pam pam.
Bir maç daha kazanacağım sonra. Ha, Rico var. Arkadaşlar birazdan şey yapacağım. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Adamları birazcık öldürebildim, birazcık da öldüremedim. Peki şu anlık Bella. Bella. Buff Pudding Non. Rico. Ah! Lan öldürün şunları. Hayır, özel gücümü kullanamadım. Özel gücümü kullanamadım. Baya kalabalıklarsa alacağım, böyle açacağım onları. Ya bak bu aralar Tomar ismi çok eksik yani. Aa Belle. Yürüyemiyorum amına koyayım. Aa, aa, Rico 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 kapı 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 kapı. Aa, aa. Adamlar çok açık, çok açık, çok açık, çok açık. Ah. Biraz pudding non. Ya öldür artık, öl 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 öl. Oh, ay arkadaşlar çok heyecanlı.
New customers.
You customers, you customers, you customers, you customers. Hayır, bayağı öldüm, bayağı öldüm. Hayır, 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 hayır. Adam arttın, adam arttın, adam. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim bu arada. Ee, şu anda bu maçta... Öleceğim, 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 öleceğim. Ha! Öleceğim. Altı canım var. Adam benim al... Ahmet yerine Ahmet yazmışlar. Adam on iki kişi öldürmüş. Ha, kazanma serisi nasıl bir ya? Rabbime. Son elli beş kaldı. Lea pa Leor Parot Leo Raptor Leo Raptor Leo Raptor diye bir takım. İşte yani. Aslında benim en sevdiğim karakter Kit.
Making everyone else look good.
Well done.
Well done. Aferin sana. Anlamına geliyor arkadaşlar. Ben Jack'le oynamayı seviyorum. Ama Jack böyle kısa mesafeli vuruş. Grev çift. Hemen şuradan hangi karakteri seçsem. Bibi sevmiyorum. Bibi destansı çünkü.
Sayonara.
Evet bak. Destansı arkadaşlar. O yüzden o kadar iyi bir karakter değil ama burada sevdiğim tüm bir sürü sevdiğim karakter de var. Gizemli. Turbo Max. Bir normal Max var. Ama ben Turbo Max'i daha kostümlü çünkü. Arkadaşlar bu arada e, Turbo Max'i ben seviyorum. Siz seviyor musunuz onu bilmiyorum. Ama bence en güzel Max kostümü başka bir Max kostümü. Zıp zıp. Dört vuruş arkadaşlar, görüyorsunuz. O yüzden iyi seviyorum. Ama yavaş doluyor vuruş gücü. Ah! Öleceğim. Nani. Nani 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 öleceğim. Nani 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 öleceğim. Öldürdüm. Öldürdüm. Bayağı da iyiyim ha. Bilmiyorum ama sen beni bilir misin ki? Sen beni bilir misin ki? Sen beni bilemezsin ki, bilemezsin ki, bilemezsin ki, bilemezsin ki. Go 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 go. Max energy. Anana. Aa! Öleceğim. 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 Aa! Gel artık lan kardeş. Yoksa öleceğim yani. Energy drink. Al onları al kan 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 kan. Of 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 of. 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 Çok güzel öldürdüm ben.
Right?
Vay. Ay baby. Wow, wow. Neyse. Birazcık tekrar oyna. Sen ne git kanka. Tekrar yo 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 yo. Ni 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 na na ni na. Ah.
Arkadaşlar ben Brawl Pass Plus almak yerine normal Brawl Pass aldım. Brawl Pass aldım yani yine. Brawl Pass'imiz var. Brawl Pass çekilişini iki yüzde yapacağım dedim. iki yüz abonede yapacağım dedim. Hala iki yüz abone olamadık diye yapamıyorum. Benim arkadaşlar mal gibi ölmüş zaten. Ya öleceğim zaten. Azıcık canım var, bir gidin ya. Tek yedim arkadaşlar. Neyse. Eksi bir yedim. Çok zaten beş kademeyim yani. Sen bir git kanka. Sadece on kupa kazandırdın bana. Çift hesaplaşmayı sevmiyorum. Evet on iki. Kenji açıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben de bu ben bunu açmaya çalışıyorum diye düşünüyordum. Ama açmaya çalıştım. Bu. Daha iyi arkadaşlar bu arada. İskelet Surge. Arkadaşlar ben de Surge'ün e, kostümünü aldım şimdi. Surge, Surge'ü seviyorum şimdi. Surge güzel karakter. Sport. Bakın Sport da gizemli. Ben geçen haftadan önceki hafta hiç video atamıyordum. elli beş karakterim var arkadaşlar. Lily'yi sevmiyorum. Lily, Lily'yi denemedim daha doğrusu ama Lily denemedim ama tek vuruş diye biliyorum. O yüzden Lily çok kullan sevmiyorum yani. Ama R T'yi seviyorum. R T'yi seviyorum evet. Gizemli tüm karakterleri açamadım. Gizemli tüm karakterler yok bende. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane daha var. Bende de kaç var? Bende de bayağı var gizemli karakter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane gizemli karakterim var. Baz gizemli karaktermiş arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım da Baz yok. Patrick Baz var bende. Ve Squidward. Mortis var. Mortis nerede? Mortis, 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 Mortis. Bakın. En güzel kostümü bu. Ben bunu sevmiyorum. Bakın burada da var o. İndirim.
You can't make me!
You can make me. Arkadaşlar ben bunu sevmiyorum. Ay bu güzel kostüm e, neydi? Ultra Joke Dynamike'la mı oynayacağım? Dynamike oynayacağım bu tur. Dynamike'ı seviyorum. Dynamike. Nerede Dynamike? Dynamike süper endermiş. Neyse, bir kere yükselteyim bari. Zaten param kalmadı yani. yüz altmış param var. Biraz para almam lazım arkadaşlar. Param yok yani hiç. Dynamike'ı seviyorum ben. Mandy'nin bu kostümlüsü. Eh, eh. Öldüm gerizekalı. Öleceksin şimdi ki mal mal ölecek, mal ölecek, mal ölecek. Brian. Brian'ın zehirleme özel gücü var gerizekalı.
Now, now you see how it's
Ne ne? Ha, krallar gibi yaşıyorsun hani. Tamam. Ağlama lan, ağlama lan, ağlama lan, ağlama. Ağlama lan. Öleceğim salak. Zaten oynamayı bilmiyorsun. Adamlar birbirlerini öldürmüş. Neyse, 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 neyse. Oh, neyse. Az önce Legendary çıktı. Legendary de çok, yani Legendary bana efsaneviden hiç karakter çıkmıyor arkadaşlar. on dörtte ben valla yirmi iki neydim? Bir sürü para toplayıp şuna kadar gelirim. elli bin lira verip. Kaç gün olacak bu? yedinci günden sonra kalmayacak. Tamam, alındı. Yeni sprey. Yeni spreylere bakacağım. Sprey. Benim spreylerim vardı da spreylerim nereye gitti mesela? Şuradan köpek balığı. Lan bende köpek balığı Leon mu var? Gölge Meka Leon. En güzel Leon bu bu arada. Parlak Mecha Leon değil. Gölge Mecha Leon. Bende bu da. Bu yok ama. Ha, bu da var, bu da var. Şu yok. Üç tane Leon'un kostümü var bende. Ama şimdi spreyler umurumda. Spreylerden nasıl kullanılacak onu bilmiyorum. Sprey, sprey, sprey.
Bak bak. Oha, bu bende yok. Ama ben şunu çok istiyorum bak, Kenji'nin. Kenji olunca bana bu da gelecek de. Aa, Berry'nin. Dersin yani. Bu R T'yi açmam lazım ilk önce. Bende olan karakterler. <gasps> sekiz elması alabiliyorum. Alacağım. Alacağım. Bana ne? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Haydi görüşürüz.